Evet, günaydınlar, günaydınlar, günaydın Türkiye'm. 12 sabah karlı bir 12 Nisan karlı sabahından bir günaydın. Evet, ülkeme yağış yokken 2 gündür yağan kar sonucunda oluşan kış manzarası. Evet. Bu bölge Elmadağ Kayak Merkezi, Nata Vega tarafı, Ikea ve Nata Vega tarafı. Evet, Mamamızın yıldızı olmazsa olmaz. Ali Kuşçu Bilim Merkezi Gökkuşağı, Ali Kuşçu Gökbilim Merkezi Kulemiz. Evet, buralarda keçi kıran Toki. Maalesef her taraf beton yığın oldu. Şurada küçük bir yeşillik var evimizin önünde. Şurada bir ağacımız var. Evet, yaklaşık 2 dakikalık bir videomuz oldu. <coughs> Bu da bugünlük yeter diye düşünüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tekrar günaydınlar, iyi günler, hayırlı işler diliyorum Türkiye'm.